Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle alışverişte yüzdeler konusunu göreceğiz. Geçen derslerimizde bir sayının yüzdesini hesaplamayı görmüştük. Aslında bugün o dersten pek de farklı bir şey yapmayacağız. Gene bir sayının yüzde şu kadarı kaçtır gibi bu hesaplamaları yapacağız. Sadece ufacık bir farkla. O fark da işte ürünlere, alışverişte kullandığımız, aldığımız ürünlere işte zam yapacağız, indirim yapacağız. İndirim olduğu zaman fiyatı kaç liraya düşecek? Bunları hesaplayacağız sadece. Bir toplama ya da çıkarma işlemi ekstradan yapacağız. Yoksa geçen derste yaptığımızların birebir aynısı. Başlamadan önce bazı terimler var. Önce bunları bir görelim. Çünkü sorularda çıktığı zaman ne anlama geliyor bilmemiz gerekiyor. Mesela işte burada koyu harfleri göstereyim. Alış fiyatı, satış fiyatı, kar, zam. Bunlar önce bir ne olduğunu görelim. Bildikleriniz var içlerinizde, bilmedikleriniz olabilir. Şimdi şöyle bir örnek vererek başlayalım. Diyelim ki ticaretle uğraşıyorsunuz ve dükkanınızda bir şeyler satıp para kazanacaksınız. Ayakkabı dükkanınız olsun diyelim. Dükkanınızda satacağınız ayakkabıları önce gidip fabrikadan almanız gerekiyor. Yani üreticisinden alacaksınız belli bir paraya, masraf yapacaksınız. Daha sonra bu ayakkabıları dükkanınıza koyup belli bir fiyata satıp para kazanacaksınız. Diyelim ki fabrikaya gittiniz, ayakkabı fabrikasına. Ayakkabıları beğendiniz, çiftini de 60 liradan alıyorsunuz. Fabrikaya her çift ayakkabı için 60 lira ödüyorsunuz diyelim ki, işte bu ödediğiniz 60 lira sizin alış fiyatınızdır. Bunu şeyle karıştırmayın. Hani biz gidip mağazalardan ayakkabı alıyoruz. O arkadaşlar başka bir şey. Alış fiyatı dediğimiz şey masraf ederek kendi cebimizden para verip dükkanımıza aldığımız ürünlerdir. Ürünler için ödediğimiz fiyattır. Peki sonra gittiniz dükkana, ayakkabıyı koydunuz, hesaplamalarınızı yaptınız. Ben bu ayakkabıyı kaç liraya satarsam para kazanabilirim, kar edebilirim diyorsanız işte hesaplamalar yapıp 100 liraya satmaya karar verdiniz. İşte üzerine 100 lira etiket yapıştırıp satmaya karar verdiğiniz bu fiyata da satış fiyatı diyoruz arkadaşlar. 60 liraya aldınız, 100 liraya satıyorsunuz. Aradaki fark olan 40 lira sizin karınız. Yani cebinize kalan para olacak demektir. Bir süre geçti. Baktınız masraflarınız artmaya başladı. İşte elektriğe, suya zam geldi, ne bileyim çalıştırdığınız işçiye zam yapmanız gerekiyor derken masraflarınız arttığı için ayakkabıyı 100 liraya değil de biraz daha pahalıya satmaya karar verdiniz. 110 lira yaptınız. 100 liradan 110 liraya çıkarttınız ürünün fiyatını. İşte bu 10 liralık fiyat arttırımına zam diyoruz.
Daha sonra 110 lira etiketi bastınız ama müşteriler geliyor, gidiyor, soruyorlar. 110 lira fazla geliyor. Kimse almak istemiyor. Siz de baktınız olmayacak, ürün elinizde kalacak. Satmak için bir indirim kampanyası oluşturuyorsunuz. 110 lira etiketi olan ürünü 85 lira indirmeye karar veriyorsunuz. Buradaki sayılara takılmayın. Ben tamamen rastgele seçtim. Yani niye 85, niye 110 seçtiğimi düşünmeyin arkadaşlar. 110 liradan 85 liraya indirdiniz. İşte o 25 liralık fiyat indirimine de indirim diyoruz. Diğer bir adıyla da iskonto. İskonto lafını pek daha önce duymuş olacağınızı zannetmiyorum. Genelde ticaretle uğraşanlar bununla ilgileniyorlar. Sorularda iskonto lafı gördüğünüzde bunun indirim olduğunu bilin arkadaşlar. Hemen bir örnekle bakın gösterelim. Diyor ki 500 lira satış fiyatı olan bir ürüne %15 indirim uygulandığında yeni satış fiyatı kaç lira olur? 500 liralık üründe %15 indirim. Biz tabii ki daha önceki derslerde yaptığımız gibi 500'ün %15'ini hesaplayacağız. Hemen hesaplayalım. %15 dediğimiz kesir olarak 15 bölü 100'dür. 500'ü 100 eşit parçaya bölüyoruz gördüğünüz gibi. Bölünüyor mu? Bölünüyor. Sadeleştirme yapmamıza gerek yok. Bir sıfır buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Ne oldu? 5. Bir dilimi. Ama bize kaç dilim lazım? 15. 5 ile 15'i çarptım. 75. Bu ne demek? 500'ün %15'i 75 lira demektir. Peki cevap 75 mi? Hayır. Bu yapılan indirim miktarı. Bize neyi soruyor? Yeni satış fiyatını soruyor. 500 liralık üründe 75 lira indirim yaparsak ki çıkarma yaparız. Ürünümüzün yeni satış fiyatı 425 lira olacak demektir. İşte geçen dersten farklı olarak sadece burada şu çıkarma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir fark yok. Örneğimize bakalım. Diyor ki 2500 liralık bir telefona %8 zam yapıldığında yeni satış fiyatı kaç lira olur? Şimdi %8 zam 8 lira demek değildir. 2500'ün önce %8'ini hesaplamamız gerekiyor. Zam fiyat arttırmak demektir bu arada. İndirim fiyatı indirmek, zam ise fiyatı arttırmak demektir. Peki 2500'ün %8'ini hesaplayalım. 100 parçaya bölünmüş. 2500 100'e bölünebiliyor. Bir sıfır buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. 25'i 1'e bölümde 25. Bu bir dilim. Bize kaç dilim lazım? 8 dilim lazım. 25 ile 8'i çarparsam 200 lira zam yapılacak demektir bu. Peki cevap 200 mü? Hayır. Bu zam miktarı. Bize yeni satış fiyatı kaç lira olur diye soruluyor. Telefon zaten 2500 liraydı. 200 lirada zam yaptığımızda, yani fiyat arttırdığımızda telefonun satış fiyatı 2700 lira olacaktır. Sıra sende iyi yapalım. 380 liralık bir elbisenin etiket fiyatında %15 iskonto yapıldığında yeni satış fiyatı kaç lira olur? İskonto dediğimiz neydi arkadaşlar? İndirim.
Bunu az önce söylemiştik. Peki %15 dediğimizde aklımıza kesir olarak şu gelir. O zaman 380'in %15'ini hesaplamamız gerekiyor. Hesaplayalım güzel de 380 dediğimiz sayı 100'e tam bölünmüyor. Bu durumda ne yapıyorduk hatırlarsanız? Kesrimizi sadeleştirmemiz gerekiyor. %15'i kaçla sadeleştirebiliriz? 5 ile sadeleştirebiliriz mesela. Şurayı biraz daha kısalım. Şöyle, evet. 15'i 5'e böldüm 3, 100'ü 5'e böldüm 20. 20'de 3'ü. Yani 380'in 20'de 3'ünü hesaplayalım. 380'i 20'ye bölecek olursak, bakın dikkat edin, bir 0 bir 0 gitti. 38'i 2'ye böldüm 19. Bu bir dilimi. Bize kaç dilim lazım? 15 dilim miydi? Hayır. %15'i hatırlayın. Sadeleştirmiştik. 20'de 3'ünü bulacağız. 19 ile 3'ü çarpacağız. O da 57 lira neydi? İndirim olacak demektir. 380'in %15'i, diğer bir ifadeyle 20'de 3'ü 57 lira yapıyor. Peki yeni satış fiyatı ne olacak? 380 liradan 57 lira indirim yapacak olursak ürünün yeni fiyatı 323 lira olacak demektir arkadaşlar. Yüze bölünemeyen etiket fiyatlarında kesrimizi, yüzde olarak verilen kesrimizi muhakkak sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Sadeleşmiş haliyle işlem yapacağız. Sakın 15 dilime gitmeyin. Yüzde artık 15 yok. Biz onu sadeleştirip 20'de 3 yaptık. Ona da dikkat ederseniz rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz. Evet, bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.